League of Legends şampiyon tanıtımının bu bölümünde Zaun'un kafes kaçkını belası Warwick var.
Parlak bir fikrin var mı?
Warwick'in pasifi ebedi açlık. Normal saldırıları ilave hasar verirken, canı azaldığında bu ilave hasar onu iyileştiriyor. Warwick'in Q'su cani diş. Kullanıldığında Warwick bir rakibe doğru atılır, ona azami canı oranında hasar verir, isabet etkileri uygular ve kendini iyileştirir. Atılma esnasında Q'yu basılı tutarsanız Warwick hedefin arkasına atlar. Bu esnada rakibin sihir geçişi ya da benzeri sıçrama hareketlerini takip etmesi de cabası. Ormandayken cani diş ve ebedi açlığı her fırsatta kullanarak canınızı yüksek tutmaya bakın. Yalnız batan kıymıklardan müessesemiz sorumlu değildir. Warwick'in W'su kan peşinde. Warwick can değeri yarının altına inmiş bir rakibe saldırdığında hedef değiştirene dek ilave saldırı hızı kazanır. Haritanın herhangi bir yerinde yarıdan az canlı görünen rakip şampiyonlar kanlı av haline gelir ve zeminde onlara doğru uzanan kanlı bir iz oluşur. Bu kanlı iz kurdun avını savaş sisi ya da görünmezlik dinlemeden takip eder. Warwick kanlı av haline gelmiş rakip şampiyonlara doğru ilerlerken çatışma dışında ilave hareket hızı kazanır. Kan peşindenin pasif özelliklerinin tamamı can değeri çok az olan rakiplere karşı iyice pekişir. Bu yetenek etkinleştirildiğinde ise geniş bir alandaki en yakın rakip şampiyon canı dolu bile olsa tespit edilir ve kan iziyle hız artışı kısa süreliğine devreye girer. Kan peşindenin aktif bekleme süresi oldukça uzun olsa da etrafta avlanacak rakip şampiyon yoksa iki katı hızla dolar. Bu yeteneğin pasifinin bütün haritayı kapsadığını unutmayın. İster koca çekiçli bir Yordle'dan kaçsın, ister kulesinin altına saklansın, hiçbir rakip güvende değil.
Warwick'in E'si dehşetin sesi. Kullanıldığında Warwick'in aldığı hasar kısa süreliğine ciddi miktarda azalır. Etki sona erdiğinde ya da Warwick tarafından durdurulduğunda etrafındaki rakipler dehşet içinde kaçışır. Koca kurt bir iki tavuktan korkacak değil ya. Dehşetin sesi sayesinde daha az hasar alarak girdiği bu kümesten gagalanmadan çıkmayı başarıyor. Warwick'in ultisi sonsuz şiddet. Hedef yönde ileri atılan Warwick çarpıştığı ilk rakip şampiyonu sindirir, ona hasar verir, devamlı olarak isabet etkisi uygular ve verdiği hasarın tamamı kadar iyileşir. Sonsuz şiddetin atılma mesafesi Warwick'in hareket hızı oranında artar. İleri atılırken kitle kontrolünden etkilenmez ancak bu durum sindirme sırasında geçerli değildir. Sonsuz şiddetle bir rakibe saldırırken dehşetin sesi yeteneği açıksa hemen kapanarak yakınlardaki rakiplerin de kaçışmasını sağlar. Warwick hareket hızını arttırdıkça sonsuz şiddetin atılma mesafesi de çılgın boyutlara ulaşabilir. Rakip hattın arkasına mükemmel bir atlayış yapmak için birebir. Cani diş kaçan rakipleri yakalamakta çok işinize yarar. Burada üzgün mumyanın kokusunu alan Warwick arayı kan peşindenin pasifiyle kapatıyor. Dehşetin sesi Amumu'yu korkutup kaçırırken yavaşlatıyor da. Warwick rakibin sargı atışı ya da sıçra kullanması ihtimaline karşı cani dişi cepte bekletiyor. Ama gerek de kalmıyor yani. Kan peşindenin aktifi sayesinde canı dolu rakiplerle bile her kovalamaca ayrı bir heyecan fırtınası. Burada Warwick, Singed'in meşhur kimyasallarıyla güçlendikten sonra hayaletini de açarak avına yaklaşıyor. Cani dişle kaçış yolunu tıkadığı Twitch'i de böylece sürüden ayrıldığı için kurt kapmış oluyor. Tabi gaza gelip her canı az rakibe saldırmakta tatsız sonuçlar doğurabilir. Burada Warwick gözüne kestirdiği Ziggs'i sonsuz şiddetle tepelemeyi planlarken hedefi tutturamıyor. Graves'in tam canla yardıma geldiğindense hiç haberi olmadığı belli. E ne yapacaksın? Kısmet bu işler. Warwick'in uluması en sıkı sürüyü bile dağıtacak türden. Dehşetin sesini hazırlayarak cani dişle Nautilus'a sağlı sollu girişiyor. Ace'inden gelen dehşet etkisiyle Nautilus birden yapayalnız kalınca takımına da skoru almak kalıyor. Ha gayret. Buna benzer bir hamleyi sonsuz şiddetle de yapabilirsiniz. Burada Warwick 3 kırılgan rakibin yaklaştığını fark ederek dehşetin sesini hazırlıyor ve bekliyor. Ardından gözüne kestirdiği Xerath'ın üzerine atlayarak adeta dosta güven, düşmana korku salıyor. Kaçan rakiplerin kokusunu takip ederek başladığı işi bitirmeyi de ihmal etmiyor.
Warwick şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Zaun'un kafes kaçkını belası ile ilgili daha fazla bilgi için sizi aşağıdaki bağlantılara alalım.
İşte geldi kutu kutu.